Merhaba herkese, ben Fulya. Uzun süredir konseptli bir makyaj videosu çekmiyordum. Şu makyajsız görüntümü kapatmak için de hemen başlayalım bence. İnanılmaz kuru bir cildim var. O yüzden nemlendirici ürünle önce cildimi hazırlayacağım. Allah Allah. Daha sonra dudaklarımı da dudak vazeliniyle nemlendiriyorum. Göz makyajı yoğun olan bir makyaj yapacağım. O yüzden önce göz makyajı yapmak daha mantıklı normalde. Ama ben yine de önce fondötenden başlayacağım. Fondötenden başlamayı siliyorum. Daha sonra göz altımı zaten ıslak mendille falan makyaj temizleyici mendillerle temizleyebilirim. O yüzden fondötenle başlayacağım yine. Daha önce hiç bu şekilde kullanmamıştım ama hafif bir nemlendirici alıp elimin üstüne koydum. Fondötenle karıştıracağım. True Match'i normalde bu şekilde denemedim. Birazcık daha parlak bir görüntüsü olsun istiyorum. Cildim de kuru olduğu için. Normalde fondötenin yapısına göre nemlendiriciniz uyumlu olmalı. Yoksa fondöten kusar. Bakalım nasıl sonuç verecek. Fondöten fırçasıyla karıştırıyorum. Çok nemlendirici az fondöten uyguladığım için kapatıcılığı az geldi fondötenin. Bu yüzden üstünden bir kat daha sadece fondöten geçeceğim. Şimdi kapatıcıya geçebiliriz. En sevdiğim kapatıcı bu. Biraz kalın ve kuru yapısı olduğu için aslında kuru ciltlere çok uygun değil. Ama bunun kadar da hiçbir kapatıcı benim gözaltımı kapatmadı. O kadar söylüyorum. Ay ben niye şimdi kapatıcı sürdüm ki? Daha videonun başında gözaltımı silerim demiştim ya. Neyse belki <laughs> far dökülmez. Cilt makyajı hazır bir hale geldi. En sevdiğim kısım burası. Bomboş bir zemine makyaj yapmak çok hoşuma gidiyor. Çok geniş bir karıştırma fırçası alıp göz kapağımın üstüne bu açık rengi yayacağım baz olarak. Sonra şu rengi de katlanma bölgeme süreceğim. Çok hafif bir boyut elde ettik. Çok fazla değil. Sonra şuradaki soğuk kahverengiyi V şekli gibi göz kapağımın dışlarına uygulayacağım. Hafif ortalarına da getirebilirim. Küçük küçük fırça hareketleriyle birden farı bırakmıyorum ki hata olmasın. Dış kısmını serbest çiziyorum. Sonra üstünden süngerle geçeceğim zaten. Öne doğru geliyorum. Daha sonra farı pres yapabileceğiniz daha sıkılı bir fırçayla daha kahve alt tonu, daha birazcık daha sıcak alt tonlu koyu bir kahve alıyorum. Böyle gördüğünüz gibi.
Geniş fırçayla karıştırıyorum. Aynı koyu fardan bir kat daha geçeceğim. Karıştırdıktan sonra birazcık daha belirginleştirmek istediğimi anladım. Bu arada siz sevgililer gününe nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum ama ben gereksiz buluyorum. Sadece eğlenceli olsun diye, bir içerik olsun diye makyaj falan yapıyorum. Tabii o ayrı bir konu. Ama çok da özelliği olmayan bir gün. Sonuçta isteyen istediğine her an sürpriz yapabilir yani. Bu arada yine karıştırıyorum farı. Bu sefer daha küçük bir fırçaya geçiyorum ve daha koyu bir kahve alıyorum fırçaya. Herkesin vazgeçilmez bir zamanların balm paleti. <laughs> Buradaki koyu kahveyi alacağım. Kirpik diplerimi uyguluyorum önce. Yarıya kadar, çok da öne getirmiyorum. Sonra yine göz kapağıma doğru çıkarıyorum. Bu sefer göz altıma da aynı fardan geçiyorum. Ve tabii ki yine karıştırıyoruz. Farlı katmanlı bir makyaj yaparken de en sıkıcı şey karıştırmak. Çünkü çok iyi karışması lazım ya. Defalarca tekrar ediyorsun bazen. Süngeri alıp biraz yine temizleyeceğim buraları. Açık renk pembemsi ve sedefli farı alıp parmağımla uygulayacağım. Bu sefer iç kısımları uyguluyorum. Siyah göz kalemini de göz kapaklarımın içine, üst kısmının içine, hafifçe altlara, sonra azıcık kirpik diplerime uyguluyorum. Kirpik diplerinden hafifçe de göz kapağımın dışına taşırıyorum kalemi ve dağıtıyorum. Concealer'ı da tabii ki tazeleyeceğim.
Belki şimdi inanamayacaksınız o kadar concealer sürdüm ama dış kısımları birazcık daha koyulaştırmak istiyorum. Buradaki renkle. Çok hafif. Rimele geçiyorum şimdi de. En sevdiğim rimellerden biri bu. Ben rimeli iki kat uygulayacağım. Bayağı yoğun şekilde. Aa, bir dakika, rimelden önce göz pınarlarını aydınlatalım highlighter'la. Ve kaş altını. Şimdi rimele geçebilirim. Gözümün dış kısımlarına daha yoğun uyguluyorum. Göz makyajı resmen rimel sürünce ortaya çıkıyor. Rimelsiz makyaj asla makyaj değildir. Oh, sonunda iyi görünüyorum. Şuradaki sivilceyi de hafif kapatalım. Yüzü boyutlandırmaya geçiyorum. Farmasi'nin kontür stiğini alıyorum. Yüzünüze göre siz şekillendirmek istediğiniz şekle göre. Tuhaf bir cümle oldu ama öyle. <laughs> Kontürünüzü yapabilirsiniz. Her yüz tipine özel kontürleme şekilleri var ya, aslında ondan bahsettim de ben standart olarak böyle yapıyorum kontürümü. Krem kontürle kontürlemeyi yaptıktan sonra böyle özel günlerde ya da yoğun kontür istediğimde daha sonra toz bir kontür ürünüyle üstünden geçiyorum. Bununla üstünden geçeceğim. Videoyu çekmeye başladığımdan beri ışıkla derdim var. Hava çok aydınlıkmış. Galiba perdeyi kapatmam gerekiyordu. Şu an sanırım daha iyi gözüküyor makyaj. Neyse, sonlara doğru kurtardık. Dudağınızın üstünü unutmayın. Daha dolgun gözükmesi için. Son zamanlarda aşırı meşhur olan bu kaş şekillendiriciyle kaşlarımı şekillendireceğim. Kaşlarım çok sert olduğu için çok çabuk düşüyor. O yüzden böyle ürünlere ihtiyaç duyuyorum. Çok sert tutan. Farka bak ya. Göz kapağım kalktı. O derece. Kaşlarımı ilk defa bu kadar yukarı kaldırıp sabitleyen bir ürün görüyorum. Siz de iki tarafın farkını gördünüz. Ve çok sert de yapmıyor bu arada kaşları. Flormar'ın allığını uygulayacağım. Videonun başından beri hiçbir ürünü söylemedim. Niyeyse <laughs> söylemeye başladım şimdi. Saçma oldu biraz. Pembe bronz karışık.
Şöyle önlere sürüyorum. Hafif gülümseyip tepe noktalara. Ben genellikle smoky ve yoğun allıklı makyajlar yapmayı seviyorum. Işıltıyı çok seviyorum. Genelde tarzım bu şekilde. Hafif de burnuma geçeyim, alnıma. Revlon'un çok beğenilen bir rengi vardı rujda. Onu uygulayacağım. Bu ruj koyu göz makyajlarına da hafif göz makyajlarına da çok güzel gidiyor bence. Onun önce bir dudak kalem uygulayayım. Çok yoğun katmanlı uygulamamaya özen gösteriyorum. En son adıma geldik. Makyajı nemlendiren bir sprey sıkacağım. O makyaj tokalarını takıp çıkarınca saç böyle bir volümlü oluyor. Şu önlerde gördüğünüz hacmi sağlıyor. Çok tavsiye ederim hazırlanırken. Tokaları takarsanız saçınızı açınca volüm katar. Aksesuarlarımı takıp makyajımı yapıp saçımı yaptığıma göre sevgililer gününe hazırım. <laughs> Hazır olup ne yapacaksam neyse. Sizlere bir makyaj videosu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşürüz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.